Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava tarifiyle geldim. Kat kat kabaran, katlara ayrılan harika bir lezzet oldu. Şu şekilde baklavamın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. 3 adet yumurtamı yoğurma kabına alıyorum. Üzerine oda sıcaklığında bir bardak suyumu ekliyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı da ilave ediyorum. Dolu dolu 2 yemek kaşığı üzüm sirkesini de ilave edip toplamda yarım çay kaşığı kadar tuzumu da ekliyorum. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıp unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Benim malzemelerim toplamda 5 su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarı farklılık gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yoğurma işlemine devam edelim. Spatulamla toparlamış olduğum hamurumu unlamış olduğum tezgahıma alıyorum. Tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde her zaman söylediğim gibi hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Bu vermiş olduğum hamur ölçüsü tam bir tepsi baklava için arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla hamurlar elde edebilirsiniz. Evet, hamurumun kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde çok güzel oldu. Ve yoğurmuş olduğum hamurumu hiç bekletme yapmadan şöyle göz kararı parçalara koparıyorum. Mandalinadan bir tık küçük bezeler oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerimi unlamış olduğum tepsime alıyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurlarımın üzerini kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Benim vaktim olmadığı için yarım saat dinlendirdim. Siz bir saatte dinlendirebilirsiniz. Havalar sıcak, bir saat dinlendirecekseniz mutlaka buzdolabını tercih edin. Buzdolabında dinlendirirseniz daha güzel olur arkadaşlar. Hamur kendini bırakmaz. Ve dinlenmiş olan hamurumu tezgahıma alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Ben hamurumu açarken mısır nişastası kullandım. Siz dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Öncelikle bu şekilde hamurumu bol bol nişastalıyorum. Ve özellikle kenar kısımlarına olacak şekilde açma işlemine devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca bunun gibi birçok baklava tarifi var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Evet, hamurumun inceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten dakikalar içerisinde tül gibi açılan harika bir hamur tarifi. Bu hamur tarifiyle dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, hamurlarımı bu şekilde açtım, hazırladım. Tekrardan şöyle bir inceliğini göstermek istiyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurlarımın tam ortasına gelecek şekilde tepsimi yerleştiriyorum. Bir rulet yardımıyla bu şekilde tepsi boyutunda hamurumu kesiyorum. Bu düzgün olan hamurlarımızın yarısını altına, yarısını üstüne yerleştireceğiz arkadaşlar. Kenarlarından çıkan kısımlarını da tam orta kısmına gelecek şekilde yerleştireceğiz. Bu yöntemle baklavamızın altının üstünün pürüzsüz olmasını sağlayacağız. Ve kenarlarından çıkan kısımları yine bir rulet yardımıyla kesiyorum. Yağlamış olduğum tepsimin altına düzgün kesmiş olduğum hamurlarımdan yerleştiriyorum. Böyle bir iki adet hamurumu düzgünce yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum hamurların arasına eritmiş soğutmuş olduğum tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Bu şekilde baklavamızın kat kat kabarmasını sağlayacağız arkadaşlar. Toplamda 2 adet yufkamı tepsime yerleştirdim. Aralarına eritmiş soğutmuş olduğum tereyağı sıvı yağ karışımından bu şekilde gezdiriyorum. Diğer 2 adet hamurumu da aynı şekilde üstüne yerleştiriyorum. Tekrardan yağladıktan sonra bu kenarlarından çıkan kısımları her tarafı eşit olacak şekilde tepsime yerleştirme işlemine devam ediyorum. Gerçekten görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Bu baklavamızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi pişirdikten sonra soğumuş olan baklavayı buzdolabının buzluk kısmında bekletip dilediğiniz zaman çıkartıp şöyle 1-2 saat oda sıcaklığında bekletip ılık şerbetle buluşturup gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Evet, yufkalarımı ara katlarını yağlayarak eşit olacak şekilde tepsime yerleştirdim. Üzerine ince çekilmiş cevizimden ekliyorum. Her tarafına güzelce dağıtıyorum. Ve yine aynı işleme devam ederek baklavamın yapım işlemine devam ediyorum. Videom çok uzun olduğu için şerbet tarifi vermedim. Şerbetimi birebir oranda hazırlıyorum. 5 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su olacak şekilde ayarlıyorum. Üzerine ince bir dilim limon ilavesi yapıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra orta ateşte 20 dakika daha kaynatıp soğutmam yeterli oluyor. Şerbeti akşamdan yapıp sabaha kadar soğutabilirsiniz arkadaşlar. Akşamdan yapılan şerbet daha kıvamlı oluyor. Evet, tekrardan açmış olduğum hamurlarımın bu şekilde yine ruletle kesiyorum. Bu hamurlarımdan çıkan düzgün kısmı da üst kısmı için hazırlayacağım. Yine kenar kısımlarını aynı şekilde tepsime düzetlemeye devam edeceğim. Evet, bütün parça hamurlarımı güzelce yerleştirdim. Oklavaya sarıp bir kenara kaldırmış olduğum düzgün hamurumu tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Ve tatlımız hazır. Gerçekten dakikalar içerisinde çok basit, bir o kadar da lezzetli, harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Bıçakla kenar kısımlarını bu şekilde pürüzsüz olması için iç tarafa doğru katladım. Ve tatlımı kare kare olacak şekilde kesiyorum. Ben bu şekilde kestim. Siz dilerseniz baklava dilimi olarak da kesebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ben tatlım için normalde sade yağ tercih ediyorum arkadaşlar. Sade yağ alamadığım zaman da evimde kendim yapıyorum. 250 gram tereyağımı erittim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Bu şekilde bir karışım hazırladım arkadaşlar. Siz dilerseniz margarinle de yapabilirsiniz. Yağımızı erittikten sonra mutlaka köpüklerinden süzelim ve de soğuğa yakın ılık bir yağ olmasını sağlayalım. Kaynar yağ tatlarımızı buluşturmayalım arkadaşlar. O şekilde olduğu zaman tatlarımız için çekmeden çok çabuk bir şekilde kızarır. Güzel sonuçlar alamazsınız. Evet, hazırlamış olduğum tatlımı yağımla buluşturuyorum. Tam da bu esnada fırınımı 150 derecede açtım. Isınması için bıraktım. Tekrardan böyle fırça yardımıyla kuru yer kalmayana kadar tatlımı güzelce yağlıyorum. Fırınımı 150 derecede açtım, ısıttım. Tatlımı koyduktan sonra 180 dereceye getiriyorum. Benim fırınımda 45 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Ve fırından çıkarmış olduğum ilk sıcaklığı geçen tatlılarımla soğuk şerbetimi buluşturuyorum.
Ve şerbetimle buluşturmuş olduğum tatlarımı şöyle bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Katları sayılan tam bayramda ağızlara layık harika bir tarif. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, tatlım bir saat dinlendi. Şerbetini çekti. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle bayram sofralarını şenlendirecek harika bir tarif. Tatlımın şu şekilde ara katlarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz tatlılarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gelmekte olan Kurban Bayramınızı en içten dileklerime kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.